Tam bir şey yapıp da perdeye geçirip gerektiğinde işte sinema falan oynatmıştık ya.
Yeni konsept kütüphanelerimizi de bu beş yıllık dönemde vatandaşlarımızın kullanımını açıyoruz. Biliyorsunuz A V M'lerde, garlarda, havalimanlarında ve okullarda kütüphaneler yapıyoruz. Aynı zamanda çocuklar ve bebekler için çocuk ve bebek kütüphanelerini de bu dönemde hayata geçirmeye başladık ki en çok talep gören kütüphane çeşitlerimizin başında geliyorlar. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz yeni kütüphane hedefimize ulaştık. yüz kütüphaneyi tamamlayarak yeniden inşa ettik veya yapılandırarak hayatımıza geçirdik. Özellikle yerleşik kütüphanelere ulaşmakta zorluk çeken vatandaşlarımıza da kültürle tanışmalarını sağlayabilmek, kütüphanelerden yararlanabilmelerini sağlamak için bu gördüğünüz gezici kütüphaneleri son dönemlerde hızlandırdık. Bugün de on yeni gezici kütüphanemizi, bir tanesini Ankara'da, bir tanesini Antalya'ya, Balıkesir'e, e, Zonguldak'a, Tokat'a, Tunceli'ye ve e, Samsun'a, Çankırı'ya, Kars'a, Bayburt'a uğurlayacağız burada sizlerle birlikte hep beraber. Ee, önemli olan küçük çocuklarımız başta olmak üzere vatandaşlarımızın kitapla tanışmasını sağlamak ki özellikle küçük çocuklarımızın küçük yaşta gençken kitapla tanışmalarını sağlamak, okuma sevgisini onlara aşılamak e, ve hızlı bir şekilde onları kütüphane e, üyesi yaparak bundan sonraki hayatlarında bilgiye rahat ulaşımını sağlamak. Gezici kütüphanelerimiz altı Şubat depremi sırasında da çok önemli işlevler gördü. Biliyorsunuz deprem sırasında kırk sekiz tane gezici kütüphanemizi deprem bölgesine gönderdik. Ve e, özellikle uzman psikolog desteği gereken noktalarda uzmanlar bulundurduk. Hem psikolog desteği verdiler gittikleri yerlerde, hem e, kültürel faaliyetler olsun ve kırk beş binden fazla etkinlikle gerçekleştirdikleri yedi yüz bin vatandaşımızın gezici kütüphanelerden yararlanmalarını sağladılar. Yine deprem bölgesinde on yedi noktada, on yedi bölgede e, yeni kütüphane inşaatı çalışmalarını başlattık.
Çünkü acı
Aynı şekilde.